Demir Teknik, İnşaat sahalarındaki güçlü ortağınız.
D T F K kırk bir. D T F K kırk bir modelimiz yüzde yüz yerli üretim olup inşaat koşullarına uygun olarak üretilmiştir. Suya, toza, yüksek voltaja, aşırı ısınmaya ve saha ortamındaki fiziksel darbelere karşı çelik kasa ile muhafaza edilmektedir. Uzun süren inşaatlarınızda aralıksız çalışabilir ve yüksek performans gösterebilir. Yoğun kullanıma göre tasarlanmış ve aynı anda iki adet harici beton vibratörü çalıştırmaya uygun beton vibratör frekans konvertörüdür. D T F K kırk biri yakından incelediğimizde trafo sistemine sahip, ürün dizaynının hafifliği sayesinde taşınabilme kolaylığı sağlayan, ledli gösterge panel tasarımı ile kolay kullanım özelliği sunan ve fanlı havalandırma sistemine sahip bir modelimizdir. Son olarak bu model sizlere kırk sekiz saat aralıksız çalışabilme özelliği sunabilmektedir. İşte D T F K kırk bir.
Demir Teknik, İnşaat sahalarındaki güçlü ortağınız.